Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant'a yeni gelen VCT Karambit'i alacağız. Evet. Hemen şöyle. Geldiği gibi alıyorum. Birazcık birkaç saat gecikmiş olabilirim. Şöyle her şeyi inceleyelim. Karambit var. Şöyle kartları. Hem de hatıra olsun diye şöyle çekiyorum. Evet, her şey tamamdır. Özellikle de karambit şu şekilde. Ödeme yapalım.
Tıkla. Ben bir kontrol edelim.
Uğru. İndirimle gelen de bedava gelen bir şey var mı?
Yok.
Yazması gerekmez mi indirimli?
Hayır, hayır, indirimli var ya işte paket 50 indirim.
%50 indirim var. Bayağı iyi.
Tike tıkla oradaki.
Tıkla açalım. Şuradan bir hesap makinesinden bir işlem yapalım.
Bir dakika.
5300'dü, ben kafamdan yapacağım şimdi.
Ha, son bakiye 5300 diyor bak.
Doğru mu? Emin misin?
Kalan bakiye, evet doğru. Son bakiye bu diyor.
Tamam. Bekle. Alıyorum, bu kadar. Alıyorum. 3, 2, 1, 0.
Hayırlı olsun.
Evet, hayırlı olsun. Şöyle. Görüşürüz.